Süper İndirim kanalına hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce beni desteklemek için videoyu beğenebilirsiniz. Aktüel ürünleri ve indirimleri kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Ayak törpü dokuz virgül doksan beş lira. Dermokil ayak kremi on altı virgül doksan beş lira. Duru geleneksel sabun Pirinalı yirmi virgül elli lira. Duru sıvı sabun avokado yağı on beş virgül doksan lira. Ve saç açma tarağı beş virgül doksan beş lira. Orchid Ultra Extra yirmi dokuz virgül yetmiş beş lira. Duru granül matik sabun klasik elli dört virgül doksan lira. Activex sıvı sabun on dokuz virgül doksan beş lira. Cif Ultra Hız on sekiz virgül elli lira. Colgate Extra Clean diş fırçası on altı virgül yetmiş beş lira. Mintex yoğun çamaşır suyu yirmi sekiz virgül doksan lira. Mintex Inox sünger iki, Leon iki virgül doksan lira. Colgate üçlü etki diş fırçası yirmi üç virgül yetmiş beş lira. Colgate Total diş fırçası yirmi üç virgül doksan beş lira. Colgate Aktif Beyazlık diş fırçası yirmi bir virgül elli beş lira. Colgate Çocuk diş fırçası yirmi üç lira. Colgate üçlü etki ağız bakım suyu on dokuz virgül doksan beş lira. Colgate Aktif Beyazlık yirmi üç virgül doksan beş lira. Molfix Süper Avantaj Paketi yüz otuz dokuz virgül doksan beş lira. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve bizden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.